Ünlü sanatçı Ahmet Selçuk İlkan'ın kızları Cansu Ceren ve Zeynep Seren İlkan'ın lazer operasyonu işlemleri sonucunda vücutlarında yanıklar meydana gelmesi sebebiyle açtıkları davada karar çıktı. Dermatoloji bilirkişi söz konusu operasyonda Cansu Ceren'in vücudunda birinci derece, Zeynep Seren'in vücudunda ise ikinci derece yanıklar oluştuğunu rapor etmesinin ardından mahkeme bu tür yanıkların her türlü özene rağmen olabileceğini, bu nedenle sanıkların üzerine atılı suçları işlemediklerine kanaat getirerek beraat etmelerine karar verdi. Ünlü sanatçı Ahmet Selçuk İlkan'ın kızları avukat Cansu Ceren ve kardeşi Zeynep Seren İlkan lazer operasyonu hizmeti almak için İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir güzellik merkezine başvurmuştu. İki aşamadan oluşan toplamda on altı seans üzerinden verilecek hizmetin bedelini peşin olarak ödeyen kardeşler üçüncü seanstan sonra vücutlarında çeşitli yanık izleri oluştuğunu fark etti. İlkan kardeşlerin aldığı raporda vücutlarında ikinci derece yanıklar olduğu tespit edilmişti. Mahkeme İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'ne devam eden dava bilirkişi konusu operasyonunda Cansu Ceren'in vücudunda birinci derece, Zeynep Seren'in vücudunda ise ikinci derece yanıklar oluştuğunu belirten rapor vermişti. Raporun ardından mahkeme duruşma savcısı esas hakkındaki mütalasını verdi. Buna göre sanıkların Hatice Gelin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen yazıya göre lazer epilasyon, depilasyon yapması için belge veya yetki sertifikasının bulunmadığı ancak kız kardeşlere lazer operasyonu yaparak yanıklar oluşmasına müsaade ettiği anlatıldı. Savcılığın mütalasının devamında sanıklar Mennan G ise işletme sahibi olduğu ve bu durumu bilmesine rağmen göz, göz yumduğunu ifade etti. Ancak mahkeme bu tür yanıkların her türlü özene rağmen olabileceğini, bu nedenle sanıkların üzerine atılı suçları işlemediklerine kanaat getirerek beraat etmelerine karar verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.